Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün arkadaşıma Halil'e yirmi bin çift zafer yapıyoruz. Yanımda Musti var. Musti hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Vallahi iyiyim abi, sen nasılsın?
İyi iyi. Musti'yi de yarın yüz K videosu geliyor. Beklemede kalın. Öyle yani. Şimdi hızlıca maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Üçlü hesaplaşmaya girdik. Normalde millet savaş topu girer. Biz üçlü hesaplaşmaya girdik. Hadi bakalım. Direkt hemen mid'e giriyoruz.
Aksesuar bak.
Bakalım. Aksesuarımızı basalım. Musti doğru söylüyor. Orta boşmuş. Sıkıntı yok. Dynamike'ı gel.
Orta bak. Al, al koşayım ben.
Dynamike keselim.
Helal.
Şöyle keselim şunu hemen. Dynamike geldi. Dynamike'ı da hızlıca keselim derken bizimkilere yardım etmem lazım.
Beni kestiler. Beni kestiler. Helalsin.
Tamam, çok iyi.
Helalsin diyor.
Oo. Arkadaşlar rahat olun. Bu maç döner. İlk elimizi kolayca aldık arkadaşlar.
Nice.
beş sıfır oynamışız, çok iyi. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza da geçtik. Bakalım. Bu Bo'nun takımı çok sıkıntı.
Yine biz mid oynayak. Mid oynayak yine.
Aynen aynen. Bo'nun takımı sıkıntı.
Oho bunlara bak ya. Salmadılar. Direkt bize aldılar en azından.
Adamlar midi salmadılar aynen. Neyse, bunlar araya kaynamışken şunları alayım hemen. Aldım, çok iyi.
Helalsin be oğlum.
Abo.
Ya fit abi.
Arkadaşlar çok çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Abi.
Şu yeni gelen karakter de var ya, bir anlamadım gitti.
Vallahi çok değişik, güçlü, hızlı bir anda şeyleri falan oluyor bir şeyler.
Valla ben mekaniklerini anlamadım ya.
Bu Janet neden bize attı dallar ya? Hadi gel, niye ortaya öldü?
Ben bir takım kesiyorum.
Kes. Bizim Ali de diye şeyler yaptı.
Tamam. Bunların üçüncüsü nerede ya?
Helal.
Heh, tamam. Bu bazı öldürürsek bitiyor herhalde.
Şu. Aynen.
Arkadaşlar bu elimizi de aldık, çok iyi.
Başladı.
Üçüncü maçımıza da geçtik arkadaşlar. Halil hemen alttaki yüklerimizi alsın. Biz de Musti ile ortaya girelim.
Komplar çok sıkıntı değil ya. Şu akşar bakan şunlar direkt yanımıza gelmesin, sıkıntı olur. Bak herkes bize oynuyor direkt, biz ortayı
Oy bir dakika.
aldım onu. Şu helalsin ama helal.
Abo çok kötü gittim ya.
Abi
Daha ben gelemem ya.
şimdi atlasın.
Helal sana. Biraz defansif oynayalım.
Ölme.
Arkadaşlar üçüncü olmamamız lazım.
Hayır ya, hayır ya.
Arkadaşlar vallahi yedik eksi. Son maçta böyle olmaması lazımdı ya. Neyse can sağlığı diyelim, yapacak bir şey yok. Neyse bu el çok zor gelmedi arkadaşlar.
Yine ortaya gidelim. Aksesuar attım.
Maske aksesuarımızı aldık, ilk killimizi.
Bekle.
Aldık killleri arkadaşlar.
Tamam, biz midi tutak. Hiç oyun ultin varsa oyna.
Ya, ultimi boşa attım ya.
Gel mide gelsene, mide gelsene.
Şunları alayım geldim.
Mid'de Crow ve şey var. Mandy var. Crow Mandy var mid'de. Beni salmayacaklar. Salmadılar, öleceğim ben.
Geliyorum yanına.
No, oh, oh, no.
Öldüm ben.
Gelemedim ya.
Hayır ya. Bak yaptığı şeye bak, aptal şimdi ölecek.
Bak şimdi. Seni maç sonu ben göreceğim, bekle sen.
Peace.
Memati, çocuklara haber ver.
Peace, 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 peace.
Testereye selamımızı söylesinler.
Power. Power. Uh.
Bekle. Yanına git şimdi. Helalsin.
Seni maç sonu ben göreceğim, bekle sen. Arkadaşlar on yüklü mendi kestik, çok iyi. Yukarıda şey var. Poco var, onu alalım. Tamam, çok iyi. Şu takıma dalacağım galiba.
Bunlar bizim adam da aldı. Herkesi. Şu aşağıda, şu aşağı
Yardım et ya Rabbim artık, yani yoruldum artık ya. Vallahi çok
diyelim.
Çok iyi.
Öyle. Yukarı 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 yukarı. Yukarı oynasana.
Gel gel gel, şu karları üçüncü yapalım, gel.
Aynen.
Ya dönmesini bilirsin değil mi?
Yani. Hı, aynen dönüyordu öyle mal mal dislike atıyordu. Ve bizim adamınki oldu.
Ulti çok. Evet arkadaşlar bitti. Eline sağlık Musti.
Eyvallah. Sizin de.
sekiz sıfır gittik. Bir hayırlı olsun yazalım hemen.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi bin çift zafer. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Musti'ye de yardım ettiği için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, rica ederim.
Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yarın Musti'ye yüz bin videosu geliyor. Görmüş olduğunuz üzere. Son bir dört yüz seksen kupası, dört yüz yirmi kupa mı ne kalmış. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz.